Vak vak. Vak vak. Merhaba çocuklar, ben Ördek Kardeş.
<laughs> Merhaba, merhaba. O ne? O kim? O kim? No, yeme bizi. Sen kimsin?
Ben de dinozor. Ben sizi yiyeceğim.
Yeme, yeme bizi. Hayır, hayır.
Ay, ay, ses, dur, dur. Sese doğru.
Gelin çocuklar.
Gelin gençler, ne oynuyoruz oğlum?
Red Ball The Lost Island.
Red Ball'un yeni yepis yeni değişik bir oyunu. Daha önce oynamıştık biliyorsunuz. Holly Treasure Hakan kardeşimiz yapmış. Bu oyunu da Apple'da şu anda var. Biz de bakacağız neymiş. Bosslar falan da olacakmış. Dil seç diyor. Turkish. Bu Red Ball daha eğlenceli, daha nasıl söyleyeyim, daha böyle aktif, dinamik, heyecanlı bir Red Ball'a benziyor.
Ben oynayabilir miyim?
Kayıp ada. Tamam sen oyna. Al tamam sen oyna, ben de konuşayım. Bu arada sizlere süper bir beğeni bekliyoruz. Biliyorsunuz bir süredir video atamıyorduk çocuk kanalımıza. Diyor ki oğlum daha diyor nerede kaldı videolar diyor.
Island var. Island.
Tamam, Island'ı seç bakalım. Egemen Kaan'ın saçlarını tıraş edecektik.
Ve bir.
Edemedik gençler. Biz uçlarından biraz kestik böyle. <laughs> Calimero gibi oldu aynı. Ama şu kafanı şöyle biraz kaldıralım, kimse görmüyor.
Burada Red Ball'lar var.
Aa, bu Red Ball'lara bak.
Bir tanesi kaka yaptı.
Zombi Red Ball var.
Bir tane kuş.
Aa, kuş mu yaptı?
Kaka yap.
Aa, seni gidi kuş. Kırmızı top diyelim biz buna.
Aa
Merhaba. Aa, dur dur bak.
Merhaba dostum. Bu adada sorunumuz çok büyük. Bir zamanlar <laughs> bu ada bize aitti. Sonra şu ahmak korsanlar geldi ve burayı ele geçirdi. Onları buradan kovalamayı başarırsak burası tekrar bizim olur. Şimdi şu ok tuşlarına bas da ilerleyelim.
Dedi ki Hakan dede. Hakan <laughs> soyadı dede. Hakan kardeşim dedi ki isterseniz orada sizin seslendirmenizi de ekleyebiliriz dedi ya. Ne bileyim, olabilir aslında. Ne düşünüyorsunuz? Yazın yorumlara. Dedeyi ben konuşturayım orada. Ne diyor orada, ben ama onu okuyacaktım.
Altınları topla.
Okuyamadım, tamam. Devam. Bakalım. Oo baby. Şimdi aşağı in bence, aşağıdan altınları toplayalım.
zaman burada.
Level 2'ye geçiyoruz. Devam et bakalım. Dur ben bir bakayım. Bakalım nasıl. İleri dedik. Level 2. Bakalım level 2'de neler olacak?
Sana çok faydam olacak dostum. Torunum, torunum.
Bu level 1'deki gibi aynı.
Oradan parkur yapacağım.
Tam sen parkur yap. Devam ediyorum bakalım. Şu altınları da toplayalım. Level kaçtaydık biz şu anda? Oo, bütün altınları aldım. Buradan nasıl zıplayacağım ben?
Level 3 sonra da.
Aa, buradan nasıl? Ha, şuradan zıplayacağım. Hop güm. Hop güm. Level 3. Level 3. Level 3. Üçüncü level. Egemen Kaan oynuyor diğer leveli. Hem oyna hem anlat ama, tamam mı oğlum? Ne oluyor şimdi? Ne oluyor?
Burada mor bir ağaç var.
Yok canım. Bence o ağaç pembe.
Şu korsan özentisi gençlerin
Kafasına. Aa, yengeçler var. Yay! Korsan yengeç. <laughs>
Allah.
Ya oynayamıyorum öyle yapınca.
Çakada çakada.
Ölmem mi yapacaksın?
İşte oğlum bu oyunda <laughs> bayıldılar. Orada para bıraktın, altın bıraktın. Bu oyunda zorlu, gizli zorluk seviyesi var. Böyle bak bak bak.
Red Ball The Holy Treasure'daki oyun gibi çünkü bak adam üstüne atlayınca bak böyle oluyor.
Evet bayılıyorlar oğlum, bayılıyorlar. Güzel, ben onu çok seviyorum zaten. Ölmüyorlar, bayılıyorlar böyle. Hop güm.
3 bir tane can gitti.
Hop güm.
Herhalde senin yüzünden.
Ben can falan götürtmedim. Senin yüzünden olmuştur, o olabilirdir. Paraları topla, paraları.
Yuh.
Onu da toplamış mıyız biz?
Yuh.
Yo. Bakalım Egemen Kaan zıplayabilecek miydi? Sol tarafa doğru kırmızı topumuz aldı, bütün altınları topladı. Ama bir altın eksik sanki. Bir yıldızımız eksik. Mor ağaç ve yengeçler.
Gördün mü nasıl atladım?
Evet ya, süper atladın oğlum. Hadi gel videonun bu kısmını biraz İngilizce konuşalım. Okay?
Okay.
Now you have to speak English, okay?
Okay.
Tell me, what are you doing now?
I'm at level 4.
Okay.
I'm gonna do this one too.
Okay.
There are spikes.
Button. Button. They are button.
Gold, gold, gold.
Oh! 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 Did you see that?
Oh!
No! What? What kind of enemy is it? It's like a ball.
That thing is the pro. That enemy was a pro.
Pro enemy?
Yes.
Okay.
That thing was pro.
Okay, that thing was pro. Okay. Red ball! Red ball! Go, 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 go! Red ball! Red ball!
It's waiting me there.
What? What happened? What must you do? What are you going to do?
I
Run, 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 run!
need to go there.
No, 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 no! Crap enemy! It is a crab! It's a crab!
Oh my goodness, it's gonna jump me.
Oh, it's waiting for you! It's waiting for you!
No,
Oh, okay.
he's a friendly guy.
He's a friendly guy, okay. Is he friendly? Oh, what was that? It's a bomb!
That thing does not look a bomb.
It's a bomb! No! Okay, okay, no, no! Run, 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 run!
No, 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 no.
No, run, run, run sana, run sana! Oh, what is that? It's a pirate! It's a pirate, okay. Tamam, tamam, yeter artık bu kadar İngilizce.
Ha, bunu kendin yap diyor. Do it yourself. Do it yourself son. I can't help you.
Tamam, ben bunu kendim yapacağım.
I haven't got a body. I have only head.
<laughs> Bu arada bir tane yapalım mı ya, sadece İngilizce böyle bir video.
Aferin dedi.
Yani basit dille.
Aferin dedi.
Böylece biraz sizler de hani bir iki kelime de olsa belki bir şeyler öğrenebilirsiniz. Güzel olabilir. Oh, merhaba. Aa, bana sana yardım etti. Dede sana yardım etti. Bir şey yaptı orada, kutu attı. Gördün mü onu? Dur ben bir oynayabilir miyim ya? Çok eğlenceliymiş bu.
Bu oyunda kesin bug var. Böyle kendisi gidiyor.
Oğlum yardım ediyor dede işte.
Düz gidiyor.
Git. Nasıl kendisi gidiyor ne demek? Dur bakayım. Bak bak dede geldi.
Merak etme dostum. Süper kahramanım burada.
Bak gitti dede. Bana o şeyi getirdi. Gördün mü?
Ondan sonra ben bunu böyle ittireceğim. O gitti o düşman. Buradan buraya dur. Yavaş. Yes, geçtim karşıya. Mor ağaç. Hop oynuyor. Baba bu oyunu oynuyor. Oley. No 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 no. Wait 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 now. Okay. Aldım bütün. Yukarıda bir şey var mıydı? Yok. Kaç kaç kaç. Kaçamayacağım. Kaçtım. Tamam. Devam. No, bombacı. Bombacı mülayim. No. I. No. No. Yes. Al sana. Aa, vuramadım. Al sana. Bayıldı. <laughs>
Bombayla ölmedi.
Gülü gülü. Ay geliyor. Ne yapacağım? Ha, şuradanmış.
Aa,
Al bakayım sana. Ne oldu? Ya o adam bize yardım etmişti. Çok nankörsün. What? Kim yardım etti bize?
o adam bize yardım etti o tuşa basmaya.
Aa, bu yengeç butona basıp şurayı, evet. İngilizce olarak özür dile yengeçten çabuk.
Sorry.
Bu kadar mı? Yani koca yengeç sana yardım etti. Sadece sorry mi diyorsun? Güzel bir özür dile ondan. Affetsin bizi.
I am so sorry.
<laughs> I am the sorry, ne sorry. Dürü dürü düt düt düt. <laughs> Level 6. Ben oynuyorum gördüğünüz gibi.
Bence level sonsuz.
Aa geliyor Crabman, geliyor Crabman. Ay ay.
Bence bu level sonsuz.
Aa, iki taneler. Evet, level sonsuz, doğru söylüyorsun. Al sana bakayım, biri gitti. İkiz arkadaşını da ikiz kardeşini de al, o da gitti. Güzel. Onlar böyle kuşları sayarken, yıldızları sayarken bombacı mülayim var mı? Yok. Tamam. Buradan hop burayı açtık. Nasıl yap?
Bombacı mülayimi.
<laughs> Evet, bombacı mülayim oğlum. Kemal Sunal'ın öyle bir filmi vardı, sen hatırlamazsın. Nasıl geleceğim ben oraya şimdi? Bir dakika.
Ben hiç bilmiyorum. Oradan öyle atlayacaksın, sonra oraya atlayacaksın, sonra da uzaya uçacaksın.
Hop. Hop. Tamam ha, şey sandım. Uzaya mı uçacağım?
Evet, şimdi uzaya uçacaksın şimdi.
Aa, spike'lar var aşağıda, spike'lar. Batınlar. Bu ne? Aa, portal. What? Bu garip şeyin içinden durmadan korsanlar çıkıyor.
Bu garip.
Buradan geliyormuş o korsanlar. Ne yapayım ki, gideyim mi?
İzleyelim de nasıl çıksın, izleyelim.
Gidebiliyor muyum oraya? Hani çıkmıyor bir şey. Portaldan sürekli diyor.
Aa!
What?
Dönüp geliyor.
<laughs> Dönerek ya portaldan ışınlanıyor, çok komik. Çıkın. Bunlar oldu. Öldürdükçe puan alıyor muyum? Bakayım. Hop. Yo, almıyorum.
No.
Neden almıyorum puan? Bir dakika bakayım. Bir sürü öldürüyorum ben, niye puan almıyorum? Demek ki alabileceğim puan sayısı belli.
Hança çunçu pum.
Ah, bombacı mülayim. At bombanı.
Bombacı mülayim.
Al sana. Ay Allah. Hii. No no. Uy, bir şey yapamıyorum ben ona. Şu aşağıdaki nasıl bir düşmandı? Sen ne yapıyorsun?
<laughs> Dikenci.
Dikenci de ondan kaçmam mı gerekiyordu?
Evet.
Allah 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 Allah. Gelme gelme.
Bütün parayı alamadın.
Alacağım alacağım.
Ne? Öyle mi gidiyor?
O gitti herhalde, bir daha gelmez. Değil mi? Bakayım. Gelme.
Ha, gelmiyor.
Gelmiyor gelmiyor. O bir kere bir kereymiş, tamam. Level 7. Tamam sen oyna, tamam.
Seven diyeceksin az önce herhalde.
<laughs> Evet, level 7.
Ben bir de ekranı değil.
Level 7. I love level 7. 15'te boss gelecek, 15'te. Bakalım nasıl bir boss gelecek.
Ben atlamaya çalışıyorum.
Nasıl atıyor bak bak. Tamam atla şimdi. At zıpla şimdi. No. Tam bombanın da üstüne atların. İki hakkımız kaldı. Bu arada 0 yıldızız.
<laughs>
Nasıl atıyor bombaları bak bak.
O bombacı mülayimim. Aa bak şimdi sana atıyor. Üzerine zıplaman lazım. Zıpla üzerine. Bum yap ona. Bum yap. Hop güle güle korsan mülayim.
Bum be.
Al gitti, bir hakkın kaldı. Ve alırım.
Alırım. Eğer bir hakkında giderse alırım. Ben oynarım.
Al altınları, bir hakkın kalmış. Bir yıldızımız var. 225 pointimiz var. Bir kaya.
Oo.
Bir kaya. İttirdik kayayı.
O dede gelmiyor ya o dede.
O dede evet. O, oğlum sürekli gelmez o dede, o yaşlı. O her zaman böyle zırt pırt çıkamaz yani.
O hayalet gibi gözüküyordu ama uçabiliyordu.
Evet ama hayalet diye bir şey yoktur biliyorsun. Oo Kerem. Top.
Allah!
Spike'lı top ne yapıyorsun?
Ben yapmadım, ben yapmadım.
Ben dedim sana.
Ben arka tuşa bastım ama düz gitti.
Nasıl sen yapmadın? Allah Allah, öyle bir şey söylüyorsun ama ben hiç yaşamadım onu ya. Güzel. Bence güzel bir atlayıştı. No no no. No no no. Bir daha atladım. Atlayabilir miyim tepene senin? Güzel. Korsan gitti oğlum. Yengeç de gidecek. Yengeç de gitti. Şimdi gidiyorum. Hayır. No.
Dinozor geri geldi.
No. No. Öbür yengeci unuttum. Daha zıplıyorum, zıplamadı. Tamam.
Dinozor geri geldi.
Yanlış yerlere basıyor olabilirim.
Bak.
Dinozor geri mi geldi? Lütfen şimdi gelmesin. Çok işim var. Buradan buraya. Ha buradan buraya. Basit, easy.
Evet, oradan öyle.
Buradan buraya. Aa burada spike vardı. Bundan kaçmam lazım.
Oradan da öyle.
Buradan böyle dönmem lazım. Döndüm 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 döndüm. Yes, kandırdım onu, gördün mü? Orada ne var?
Kendi dikenine mi değdi?
Bilmiyorum ki ne oldu.
Evet.
<gasps> Aa, buradan karşıya zıplayacağım. Yes, easy. Level 8. Ama eğer 3 hakkında giderse alırım. Ona göre.
Alırım.
Ve bombacı mülayim bombalarını atıyordu. Egemen Kaan, Red Ball, kırmızı top, kırmızı top oradaki kayayı yengecin üzerine sürüyordu. Bombalara kendini, daha doğrusu taşı siper ediyordu.
Bu ezilir mi bir de?
Oğlum öleceksin.
Ya!
No, kaç.
Onu yapabileceğini bilmiyordum.
Tamam, ittir, ittir. İttir, ittir, ittir. İttir ki. Hayır öyle değil, öyle değil. No, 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 no.
Ben öyle yapmıyordum.
Nasıl yapıyordun?
Ben böyle yapıyordum. Buna basıyorum gerçekten.
Tamam, belki elin değiyordur oğlum. Ellerin senin küçücük.
Hayır.
Tamam peki oyun.
50 kere mi söylemeliyim?
<laughs> Hayır da anlıyorum da oğlum, ben yapınca olmuyor. Niye sen yapınca oluyor? Ne ilginç, neler yapıyorsun? Kayayı üstüne attın ama ölmediler. Ölmesi lazım aslında, kayayı üstüne attığımız zaman o yaratıklar bayılması lazım. Bak bak bak. Egemen Kaan'dan ilginç hareketler. Fantastik figürler. <laughs> Bombacı mülayim. Bence onu oğlum öyle değil.
Ben arkaya basıyordum.
Tamam ver ben oynayayım.
Ve düz gidiyordu.
Tamam ben. Tamam bunu ittireceğiz, ittireceğiz. Bombacı mülayimden kurtulacağız böylece. Onun bombalarından kurtulacağız. Şöyle.
Herhalde beni istemiyor o yüzden.
Hayır be. Sen niye istemesin? Oyunda sıkıntı vardır. Bomba hayır, kafama düştü. Şaka mı bu? Sen bir git. No! Bir daha başladık. No no gelme. Dur ben şöyle bir şey yapacağım. Şu yengeci bir. No. No bomba. Yengeç. Şu bombacı. Sen bir gider misin? Gitmedi. Bomba patlayacak. No. Ya o, tamam. Bir hakkım var.
Sen olursan ben olurum.
<laughs> Bak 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 bak. Bak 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 bak. Bir tavuk taklidi yap bakayım.
Bak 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 bak.
<laughs> Dur. Ha, testere. No, göremedim testereyi.
Testere, testere, testere.
Göremedim testereyi ben orada ya. Ama haksızlık bu.
Test, test. Bence test onun adı, test.
Testerenin İngilizcesini biliyor musun sen?
Bilmiyorum.
Testere. Testere. Mesela kırmızı topun İngilizcesini biliyor musun sen?
Red ball.
Hayır. Kırmızı top.
No.
Yengeç.
No, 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 no.
<laughs> Aa, spike'lara bak.
Ben oraya gelmiyordum gerçekten.
<laughs> Bu kazıkların İngilizcesini biliyor musun? Kazik. <laughs>
Hayır.
Tamam, devam et hadi ya. Tamam.
Tak.
Ve Egemen Kaan tekrar başladı. Red ball. Kırmızı top.
Gördün mü nasıl gitti?
Evet bir hızlı gidiyor. Sen mi yaptın onu? O dediğin olay mı yoksa o?
Hayır.
O dediğin hata mı o?
Hayır.
Sen mi hızlı gittin?
Ben yapıyorum, ben yapıyorum.
Ha, tamam. Tamam. Egemen Kaan yapmış, hızlı gitmiş. Bak burayı bir geçemedik ya. Hadi ya. Bence var ya üstüne zıplayıp evet önce bombacı, bombacı, bombacıya, bombacı zıpla. İşte güle güle. Tamam, o da bitti. Şimdi hepsi bittiği için kayayı alıp bu tarafa ittirebilirsin. Bakalım Egemen Kaan burayı geçebilecek mi? 3 hakkı var. Gayet iyi gidiyor.
Aslında sonsuza kadar öyle mi?
Kırmızı top.
Yoksa bayıldı ve geri geliyor, geri ayağa geliyor mu diye merak ettim birden.
Bayıldı artık o. Geri gelmez oğlum o. Orada testere var. Çok dikkat et yalnız, tamam mı? Oraya zıpla şimdi. Zıpla saate. Bekle. Bekle bence. O testere dur bakayım nereye kadar geliyor? Oraya kadar geliyor. Tam şimdi in aşağı yavaşça. Tam altınları al. Oraya gitme. Yukarı çıkman lazım. Yukarı çıkman lazım. Gelecek. Testere gelecek.
Nasıl?
Testere gelecek. Yukarı çıkman lazım.
Nasıl?
Bilmiyorum. Bekle. No. No. Yukarı çıkma. Tam orada. Ha, tam oradanmış. Ama oradan altınları alamadın. Ne yapacaksın şimdi? Geri dönmen lazım bence. Bence geri dön. Yukarıda altınlar var.
Alamam, alamam.
Alırsın. Alabilirsin.
Alamam.
Tamam ver ben deneyeyim.
Gerçekten.
Tamam ver ben deneyeceğim. Testere kardeş.
Tostero.
Hop. Tamam. Şuraya zıplanıyor mu? Zıplanmıyor. Hayır.
Gördün mü?
No. Ay no.
Oradan çıkma yolu yok.
Takıldım. Vardır vardır.
Atlamaya çalıştım, olmadı.
Aa, bence önce yukarı atlayacağız o zaman. Şöyle. Önce alacağız onları. Anladın mı şimdi? Hayır. No. Dur, şey yapamadım bir anda. Şimdi aldım oradaki paraların hepsini topladım. Kimseye bırakmadım.
Olursa ben gone olurum.
Ve bu kim? Oo, git güle güle. O düştü. Başka düşman var mı? Level 9. 9. level.
Level 14'ü bitirip 15'e gelelim istiyorum çünkü boss da var.
Aa.
Boss'u çok merak ediyorum.
Evet. Evet. Devamı ne zaman? Bir sonraki videoda olsun. Çok çok eğlenceliydi. Umuyorum hoşunuza gitmiştir. Hakan kardeşimize de emeklerine sağlık diyoruz. Güzel olmuş, keyifli olmuş. Sizler de beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın sevgili gençler, sevgili çocuklar. Bakın burada bir video var. Burada da bir video var. İzlemediyseniz mutlaka izleyin ve kanalımıza abone olmak için burada bulunan yuvarlak butonu tıklayabilirsiniz tekrar. Yeni bir videoda görüşünceye kadar her zaman olduğu gibi. Tokuştur kalpleri. Kalp kalbin içinde.
Bang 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 bang. Sevgiyle kalın.
Sevgiyle kalın.
Bye bye. Sesegel Çocuk.